Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Barbie telefon yapacağız.
Parlıyor.
Barbie telefon yapacağız. Hemen başlayalım. <clears throat> İlk baş bize karton lazım.
Evet.
Ama kartonla olabilir, kağıt da olabilir.
Ama o...
Ama kağıtta çok israf olacağı için biz kartonla yapacağız biraz.
Evet. Evet.
<clears throat> Bunun için bir de makas lazım. Makas alacağız.
Evet.
Böyle keseceğiz işte. Bu şekilde. Arkadaşlar siz bu şekilde uğur mu tercih edersiniz?
Kuru da kullanabilirsiniz, sıvı da.
Evet. Biz sıvı kullanacağız. Kuruyu hemen koyalım şuraya. <coughs> Bir de keçeli kalemlere ihtiyacımız var. Keçeli kalemlerin arkasında fotoğraf çekme yerine yapacağız. Evet. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz. Şöyle çekelim. Şimdi arkadaşlar ayarlamanız lazım. Ne kadar, bu kadar mı, bu kadar mı? Telefon yapacağımız için ince bir şekilde şu şekilde bir boyut keseceğiz. Göz kararıyla keseceğiz. Eğer büyük olursa azaltacağız zaten. Şimdi kesmek için böyle yapıyoruz.
Şuradan kessen daha kolay kesebilirsin bak.
Yok. Şuradan şöyle yapalım.
İşte onu diyorum ya.
Ayarlıyoruz. Şu şekilde ayarladık. Bu şekilde bir telefonumuz oldu. Düzeltmeler yapalım. Düz durması için. Evet. Düz duruyor. Arkası beyaz olacağı için kağıdı alıp şu şekilde bunu birleştirip keseceğiz.
Arka keseceğiz. Bunun için küçük makas gerekiyor. Ben hemen küçük makas alayım.
Evet arkadaşlar, kalıbını çıkardık.
Biz kalıbını çıkardık.
Şimdi keseceğiz o yeri.
Küçük makasla daha kolay keselim diye küçük makas aldık.
Kalıbın üstünden değil, kalıplar gözükmeyecek rengi.
Eğer evde böyle kartonumuz yoksa
Kağıtları birleştirerek kalın yapabilirsiniz.
evet. Ama bunda yapıştırıcı gerekecek. Biz de sadece arkasının beyaz olmasını istediğimiz için telefonumuzun biz arkasına beyaz kağıt yapıştıracağız.
Evet, eğer dar geliyorsa bir daha keseceğiz. Belki yanlış kesmiş olabilir. Dar gelmiyor, tam oldu.
Bence biz bunu kuruyla yapalım. Sıvıyla kağıt delinebilir.
Hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptığımız şeye yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Biz delinebilir diye iki kağıt yaptık. Sadece daha sağlam olsun diye sıvıyı tercih ettik.
Bakın yanlardan çıkıyor, oraları kurulayacağız.
Evet.
Bir dakika. Kağıt kesiyoruz şuradan. Çıkarttık.
Kenarındaki
Sıvı.
yapıştırıcıları almak için.
Siz kuruyu tercih edin kesinlikle. Çok zor oluyor arkadaşlar. Her yeri batırırsınız.
Evet. Biz daha sağlam olsun diye bunu tercih ettik ama pişman olduk diyebiliriz.
Evet.
Ana.
Şekilde kenarları kesiyoruz.
Telefon gitti.
Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi o sulu yapıştırıcıyla yaptık. Olmadı. Bu yüzden kuru yapıştırıcıyla yaptık yeniden. O yüzden yeniden kuru yapıştırıcıyla yaptık.
Evet, bu şekilde.
Kenarında galiba biraz yapıştırıcı kalmış. Evet. Yok. Lan telefon nerede? Evet.
Şimdi arkasına bir nokta koyuyoruz hemen.
Kamera yapacağız.
Evet.
Keçeli kalemlerimiz burada.
Tamam, ben yaparım. Hangi renk yapsak?
Siyah var ama siyah fazla yazmıyor galiba.
Siyah yapmayalım, mor yapalım. Farklı telefonumuz olsun.
Ama olmayabilir.
Tamam, bu olmasın.
Olabilir de olmayabilir de.
Pembe yapalım. Nerede telefonumuz?
Her şey pembe olacak. Her şeyi pembe gösterecek bize. Bu arka kamerası. Evet, bu arka kamerası.
Bir dakika, gözükmedi.
Önü.
Gösteremedim.
Arkadaşlar bu arka kamerası.
Burada da arkada kamerasında şey var.
Şöyle.
Evet.
Evet.
Şimdi buna bir kap yapacağız.
Şimdi ama önce önünü tamamlayalım bence.
Önünü halletmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, biz yaptık.
Biz yaptık.
Böyle.
Ön kamerası bu, orta tuş burada çık, burası şey.
Ön kamerasını simli altın sarısıyla yapmak istedik. Dışına böyle yeşil bir renk kattık.
Arkasında yeşile boyamamız lazım.
Evet, hemen.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz boyadık. Şöyle. Bu tabii ki arkası.
Evet, önü bu şekilde. Buraları yan yaptığımız, bu renge yaptığımız için mecburen bu rengi boyadık.
Evet.
Yoksa aklımızda bu renk yoktu.
Evet arkadaşlar, biz telefonumuzu bitirdik.
Güzel olmamış olabilir ama bize göre çok güzel gözüküyor. Burada farklı gözükebilir. İşte uygulamaları var.
Şuraları uygulamaları yapmaya çalıştık ama işlerine resim yapamadık.
Yapamayız zaten.
Evet.
Bu şekilde telefonumuzu aldım. Şimdi telefon kabına hemen geçelim. Arkadaşlar bunun iki katını çizik böyle böyle canlandırarak bunu şimdi keselim.
Evet. Hemen kesiyoruz arkadaşlar.
Biraz masa küçük olduğu için dağıldı tabii.
Evet.
Bence öbür makasla daha kolay kesersin.
Ha evet. Bu küçük olduğu için. Hemen kesiyoruz bu şekilde.
Ay. Böyle kesişleri izlerken benim de elim ağrıyor.
Hı, öbür taraftan. Gerçekten.
Yani zor kesiliyor ya.
Evet.
Çekelim kartonumuzu.
Evet, bu şekilde oldu. Bunu bükeceğiz şimdi.
Tam ortadan bükmemiz gerekiyor.
Evet.
Önce bence çizelim, sonra bükelim.
Evet, bence de. Bunun bir tanesi bu kadar olduğu için. Şurayı çizelim. Ben çiziyoruz.
Çizdik.
Çizdik.
Biraz zor olacak aslında. Şöyle kenara geçelim.
Bunu biz kartonla yapamayız arkadaşlar. Bakın yırtılıyor. Onun için bu da bize bir ders olsun. Ben de ilk defa denediğim için o yüzden kağıdımızdan yapalım.
Evet arkadaşlar, biz şu anda kestik. Ama biraz yamuk oldu.
Bir şey olmaz. Telefonumuzu içine koyalım. Küçük geldi. Küçük gelmesi normal. Hemen buna bir dakika.
Olmayacak.
O zaman biz de
Daha büyük bir tane yapalım.
evet
Evet arkadaşlar, bu sefer yapabildik umuyoruz. Yani. Evet, oldu.
gelenleri kesiyoruz.
Fazla gelenleri kesiyoruz. Buna da küçük makas uyar bence. Ops. Evet, fazla gelenleri kestik.
Bu da altta kalıyor.
Kestikten sonra
Evet. Kestikten sonrasına hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce kağıdımızdan beni çekme lütfen. Kağıdımızdan şu şekilde ince bir kare çekiyoruz. Büyüt, büyüt.
tamam. Çok büyük.
Görüyorsunuzdur.
Çok fazla uzun olmayacak şekilde. Şuradan bölüyoruz.
Kare dediniz ama dikdörtgen oldu.
Kare işte. Sonra bunu alıyoruz. Bunu tabii ki hemen boyayalım ilk baş.
Evet.
Her şeyden önce o lazım.
Boyadıktan sonra dönelim.
Daha rengi boyamadım şurada. Evet arkadaşlar, bu şekilde boyadık biz renk olsun diye.
Yeşil ve turuncu yaptık.
Evet. Bunu böyle, ay telefon var zannedin. Böyle buraya yapıştırıp böyle yapıyoruz ki telefon düşmesin.
Evet.
Bunu biraz daha kısa keselim.
Yeşil tarafından keselim.
Turuncu telefonun
Çünkü az yaptık.
şey yeri, hemen telefonumuzu da koyalım içine. Bu şekilde. Bu şekilde olması için telefonumuzu da. Evet. Turuncu telefon şurasına gelmesi lazım arkadaşlar. Burasına gelmesi lazım.
Gözükmüyor. Evet.
Orayı hemen çizeceğim. Hangi renge boyayalım bu kabı?
Uygun renge boyayalım.
Pembe boyayalım mı?
Olur.
Evet arkadaşlar, bu şekilde boyuyoruz. Çünkü bunu koyduğumuzda pembeye boyayacağız ya, bu iç açık kalması lazım ki belli olsun.
Evet.
Şimdi bu şekilde yapıp bu şekilde oluyor ve çok büyük oluyor. Çok büyük olduğu için şunu şuraya gelecek kadar küçük kesiyoruz.
Evet. 11 dakika oldu.
Şurada. Hop, kestik. Olmuş mu?
Galiba oldu.
Evet oldu. Bu şekilde.
Şöyle çok fazla yer kalmadı. Neredeyse ikisinin de böyle telefonun boyunun yarısına kadar geliyor.
Evet. Hı, oldu. Şimdi bunları yapıştıralım. Arkadaşlar yapıştırdık. Arkadaşlar bunun hep turuncu yeri kalkacak. Çıkartacağız yani telefonu çıkartmak için. Arka yerini kesinlikle oynamayacağız. <coughs> Şimdi pembeye boyayalım. Ya da kırmızıya boyayalım, evet. Kırmızı, pembe fark etmez. Bir rengi boyayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şu pembeler fazla olmadığı için onun üstünden ona biraz daha ekleyelim hemen.
Çünkü pembe biraz yazmıyor.
Arkadaşlar altı başka bir renk boyayalım hemen. Hangi renk boyayalım?
Mor. Olur mu?
Mor yazmıyor. Aa, bu mu?
Yazıyor mu mor?
Şu yanını mora boyayayım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Bence çok güzel oldu.
Kabın arkasını da boyayalım. Arkasını tek renge boyayacağız. O da mor olsun.
Arkadaşlar bu size lacivert gibi gelebilir. Sadece biraz koyu mor.
Evet. Lacivert gibi gözüküyor çünkü kamerada. Bize kesinlikle abone olun. Kendi yap videoları hemen gelsin karşınıza ve Barbie oyunları.
Ve tanıtımları.
Evet. Daha demin video yükledik. Onu yüklemedik ama daha yükleyeceğiz.
Dedik ya.
Çektik ama yüklemedik daha YouTube'a.
Perişan olup zor durumda kalma.
Evet.
Evet arkadaşlar, telefonumuz böyle oldu.
Kabı.
Telefon kabı.
İsterseniz buraya hiç bozmak istemiyorsanız bunu böyle yapıp çıkartabilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü video bu kadar.
Bu kadardı. Seviyoruz.
Sizi seviyoruz ve kesinlikle abone olun.
Evet. Yorum yazmayı kesinlikle kesinlikle hiç unutmayın. Abone olun, likelamayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Bay bay.
Bay bay.